Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün karşınıza yine çiçeklerimle geldim. Bugünkü videomun konusu kılınç çiçeğinin yapraktan üretimi. Sonucunu çok soruyordunuz arkadaşlar, çok merak ediyordunuz. Ben de fazla geciktirmeden bu videoyu sizler için çekmek istedim. Şimdi çiçeklerimi şöyle bir inceleyelim. Ondan sonra hemen videomuzun konusuna geçelim. Çok sevdiğiniz çili begonyalarım da burada. Birazdan onlara da ayrı bir video çekeceğim. Bunlar da barış çiçeklerim. Hem yelken kanadı olarak biliniyor, hem de barış çiçeği. Bakar mısınız ne kadar güzel yeni bir yaprak geliyor. Bu da melek kanadımız. Çok sağlıklı ve çok da güzel. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Hep soruyorsunuz yapraktan üretim. İşte sonuç, merak ettiğiniz sonuç arkadaşlar. Ben daha önceden bu yaprağımı kesip, bakın uç kısmından da belli oluyor. Baya bir deforme olmuş. Kesip bu çiçeğimin kök kısmına toprağa gelişi güzel sapladım. Hatta bakın şurada da bir tane var. Bunu da yeni ektim. Bundan da sonuç aldığım zaman merak etti, merak ediyorsunuz. Ona da ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Şimdi gelelim bunu bu topraktan ayırıp şu saksıya geçireceğim. Burada barış çiçeğimin arkaya doğru kaçmasına sebep oluyor. Bakar mısınız? Yani öbür tarafa doğru kaçmak istiyor. Hatta yatmış saksının kenarına doğru. O yüzden bunları ayırmam gerekiyor. Ben suda bekletmedim arkadaşlar. Direkt toprakta ekimini gerçekleştirdim. Sürekli suladığım için barış çiçekleri suyu çok seviyor. Sık sık suluyoruz. Öyleli, öylece bunlar da sulanmış oldular.
Bardakta bekletenleriniz çok var. Köklendikten sonra toprağa ekiyorsunuz. Ama ben öyle yapmadım. Ben direkt toprağa ekimini yaparak böyle filizlenmesini sağladım. Sanırım ışık almıyor. Şöyle size net göstereyim. Hatta nasıl ekimini yaptım. Bu ekmiş olduğum daldan bir tane göstermek istiyorum sizlere tekrardan. Böyle keskin bir makasla fazla zarar vermeden tek seferde keseceğim. Bunu da tekrardan toprağımıza ilave ettiğimiz zaman yeni bir filiz elde edeceğiz. Bunu ektikten sonra, şimdi pardon çıkardıktan sonra bunun yerine bunu bunun ekimini yapacağım. Şimdi geliyor, gelelim bunun çıkarmasına. Şöyle bir kaşık yardımıyla ben çıkarmaya çalışacağım. Şu çiçeğimin altına bir taş koydum dik durması için. Bu taş o yüzden baya bir kök salmış saksıya. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş maşallah. Şöyle kırmadan. Bakın arkadaşlar. İşte yapraktan üretimin sonucu kılınç çiçeği. Çok merak ediyordunuz. Sonuç burada. Rengi değişir mi, çizgileri değişir mi diye soranlar da çok vardı. Yapraktan ekimde renkleri ve çizgileri değişiyormuş. Ben öyle bir şey yaşamadım. Bakın arkadaşlar, ne rengi değişti ne de çizgileri değişti. Gayet güzel. Hemen şimdi diğer saksıyı alıyorum. Şöyle nazik bir şekilde bırakıyorum. Biraz önce kesmiş olduğum yaprağı tekrardan şu çiçeğimi düzelttikten sonra şöyle bir Sizlere de fikir olsun diye. Bu şekil, bu kadar. Başka bir işlemi yok. Yaprak engel oluyor görünmesini. Bu şekil toprağa saplıyorum. Ondan sonra filizlenmesini bekliyorum. Bir de arkadaşlar bu filizlenme döneminde çok acele ediyorsunuz. Acele etmeyin. Toprağa katın, sulamaya devam edin. Bu şekil filizlenecektir bir süre sonra. Önce toprağa tutunması lazım o dalın. To- şeye ektiğimiz, toprağa ektiğimiz yaprağın. Daha sonra da böyle filizlenecektir toprağa tutunduktan sonra. Ben şimdi bu toprağı güzel açıp ondan sonra videoyu tekrardan başlatacağım. Saksımın içerisinde böyle bir çukur oluşturdum. Şimdi hemen filizimizi tekrardan bu toprakla buluşturuyoruz. Bu anne yapraktan ayırmıyorum. Bir süre daha, belki bir süre sonra kendini tamamen toprağa bağladıktan sonra ayırabilirim. Onu bir süre gözlemleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar siz de böyle yaparsanız çok iyi olur. Şimdi anne yapraktan ayırırsam kuruma ihtimali çok yüksek. Çünkü oradan şeyini alıyor, gücünü alıyor. Ben videodan sonra bunu güzel bir şekilde sıkıştıracağım. Şimdi yerim müsait değil, yanımda da toprağım yok arkadaşlar. Bu sonucu da sizlerle paylaşmak istedim. İşte sonuç. Siz de bu şekilde yaparsanız yeni bir kılınç çiçeği filiz elde etmiş olursunuz. Ben bu şekil çoğaltıyorum. Çok soruyordunuz. Işık çok az. Şöyle aldım. İşte sonucu arkadaşlar. Benim sonucum çok güzel ve mükemmel. Siz de dener ve umarım başarılı olursunuz. Bugünlük benim videom da bu kadardı. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.